Günaydın dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize İstanbul'dan sevgiler. Dün İstanbul'a geldim. Ee, şu an sabah dokuz. Arkadaşım Özgür'ün doğum gününü kutlamak için Antalya'dan İstanbul'a geldim. Bugün e, parkta güzel bir doğum günü kutlaması yapacağız. Birçok insan gelecek. Ee, enstrümanlar gelecek. Çalgı, çengi, yemek, yeni tanışmalar olacak. O yüzden heyecanlıyım. Yeni kalktım, biraz uyku sersemliği var. Şimdi hazırlanacağım. Ardından Özgür'le beraber güzel bir kahvaltı edeceğiz. Ve doğum günü hazırlıklarına başlayacağız. Öyleyse hadi başlayalım. Marketten alışverişimizi yaptık. Şimdi arkadaşlara omlet yapacağım. Özgür'ün evindeyiz. Bir de bizde e, Özgür'ün evinde kalan Meryem ve Ali var. İranlılar. Bize eşlik edecekler. Onlara nefis bir omlet hazırlayacağım.
Nefis diyorsun.
Nefis olacak. Karıştırdığım yumurtanı tavaya koydum. Hafif piştikten sonra üzerine lor peyniri ve biraz baharat ekledim. Ardından altını kıstıktan sonra üzerini kapatıyorum. Misafir olarak gittiğim yerlerde insanlara mutlaka bir şey armağan etmek istiyorum. Bu bizim adetimizdir, geleneğimiz, göreneğimizdir. Aynı zamanda bir şey ikram etmezsem, bir şey armağan etmezsem, onlara bir hediye sunmazsam içim rahat etmiyor. Özgür arkadaşım bana evini açtı. Bugün doğum gününü kutlayacağız. Ee, o yüzden bunu yapmak da artık boyun borcudur.
Crash through the surface where they can hurt us. Work on the shallow now.
Güne böyle başladık. Harika.
In the shallow, shallow.
Soframız hazır. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Güne çok güzel başladık. Harika geçiyor. Bu daha başlangıç, devamı gelecek. Kahvaltımıza başladık.
C'est très bon. Ou je peux dire c'est trop bon.
Today we learn French. Bugün Fransızca öğreniyoruz. Fransızca, Farsça dersleri. Nasıl bir ortamdayım ben?
It's a special omelet.
Yes, yaptığım özel omlet.
Nuşe Cunet.
Nuşe Cunet. Afiyet olsun mu demek?
Ha, biliyorsun sen gittin tabii.
<laughs> Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Nuşe Cunet. Ama şeyi de çok zorlanıyorum ya böyle.
Hmm.
Telaffuzunu yapmakta çok zorlanıyorum.
Hmm.
Senin yaptığın gibi.
Nuşe Cunet.
Nuşe Cunet.
I lascia parti e l'ha commentato e gusto sale così nell'acqua italiano la cabendaku
Çista bir yandan yemek yapıyor, bir yandan bize şarkılar söylüyor.
Evet. Aşreşte oldu. Şu an saat iki. Yaklaşık üç saat sonra parkta buluşacağız. Aşreşte'ye götüreceğiz. Arkadaşlar Özgür parka gitti şimdi. Biz evdeyiz. Parkta bir yer ayarladık. O bekliyor. Adım adım şimdi eşyaları ve yiyecekleri götüreceğiz. This is onion, right?
Yeah.
Onion or garlic?
Yeah, onion.
Onion. Cheese de şimdi aşreşte e, soğanı koyuyor. Uzun yıllar sonra ilk defa yiyeceğim. İlk nerede yemiştim? İlk, evet, iki bin yirmi üçte Meşhed'de yemiştim. Aradan iki yıl geçti. Ama az önce tattım, bayağı lezzetli olmuş. Ama ne yazık ki böyle yiyecekler yerinde yapıldığında daha lezzetli oluyor. Her yerde böyle, her yiyecek için böyle.
I can put a little bit of
Hmm, şimdi sarımsak koyuyor.
This is garlic.
Hı hı.
Yeah. Perfect. I'm not gonna touch. It's the moment that you have to take off your hand.
Nice.
Oh my God. Hair.
<laughs> Don't worry. <laughs>
Yeah, don't worry. Be happy.
Don't worry. Be happy, right?
Okay, now it's a mess here. The mess. Who's gonna clean it?
Of. Her şeyi hazırladıktan sonra parka doğru gideceğiz. Osmo Pocket üç, bununla her gittiğim yerde vlog çekiyoruz. Dostlar, şu an İlknur'la buluştuk.
Evet, merhaba.
Öz, Özgür ve arkadaşları parkta, parka doğru ilerliyoruz. İlknur Özgür'ün manevi kız kardeşi. Ne büyük tesadüf, o da e, onunla hemşeri sayılırız. O da Mersinliymiş. Yörük, buradan Yörüklere selam olsun.
Evet, selam olsun. Hiç de yürü, yörüğe benzemiyorum şu an outfitimle ama.
E yani.
Yani evet, bayağı çadırlarda büyüdüm.
Artık İstanbullu yörüksün sen.
Evet.
Sosyete yörük.
Sosyete. Cool yörük.
Aynen öyle.
Evet, Antalya'da okuduğum için daha çok hemşeri sayılırız. Ortak hafıza mekanlarından dolayı.
Aynen öyle.
Öyle heyecanlandım kamerayı görünce.
Ta Antalya'lardan geldim ben de Özgür'ün doğum gününü kutlamak için. Buradan da şunu çıkartıyoruz. Özgür'ü seven çok harika bir insan.
Evet.
Bu videoyu izlediğinde de...
Altındır, sarraflar bilir onun kıymetini.
Aynen öyle. Bu videoyu izlediğinde de artık
gözlerini kırpıştırır biliyorum.
Gö- gözleri dolacak. Özgürcüm, seviliyorsun. <laughs>
Nereye geleyim dedi. Aa, arkadaşım da gelmiş.
En sonunda parka geldik.
Selam tekrar.
Özgür severler burada değil mi?
Evet.
Aynen öyle. Herkese selam. El sallayın.
Bebek temiz büyümüşsün. Bebek halini gördüm. Hadi ne gelmiş. Heyecanlı, hoş geldin. İlknur ben. Merhaba. Merhaba.
<laughs> Takip edebilirsiniz. Yolda Bir Can. Aynen.
Kaybetmeden. YouTube'çuyum ben. Yolda.
Yolda Bir Can. Instagram'da aynı. Özgür'den bulabilirsin. İsminiz neydi?
Rüya ben.
Rüya. Aynen öyle o.
Yolda bir can ne yapıyor?
Yoldayım.
Yollarda geziyor.
Evet, aynen öyle.
Ülkeleri mi geziyorsun, şehirleri mi geziyorsun?
Memleketimden başladım.
Memleketin neresi?
Türkiye'den yani. Hedef artık tüm dünya.
Hadi inşallah.
Daha yeni başladım canım. Devam edelim.
Acayip heyecanlıyım. Kusura bakmayın, dengeleneceğim şimdi.
Selamlar. Video çekiyorsunuz.
Merhaba. Merhaba. Merhaba Kadircan.
Tamam.
Ee, sen zamanlı Ali, Mukaddem Ali nerede? Mukaddem Ali.
Siyabaş.
Sağ olun.
Merhaba.
Siyabaş, merhaba, ben Siyabaş.
Kadircan.
Evet.
Evet, doğum günü adamı da burada.
Evet, o kamerayı bırakıyorsun. Bununla ilgileniyorsun, <laughs> tamam mı? Bu önemli.
Abi çift kamera çalışıyoruz ha.
Pekala. Yok, bunu başkasına e, havale edeceğim, merak etme sen.
Onu şey yaparız ya, açarız.
Bu müzikli çekimlerde falan inşallah. Bu arada ortam şu an tam olarak toplandı.
Ha, olur. Süper, harika.
Beklettik seni biraz, kusura bakma.
Yok canım, ne, ne olacak?
Eyvallah.
Mihran.
Mihran, burası mı memleket?
İranlıyım.
Ha, İranlısınız. Mihran Tebriz mi?
Evet, İran Azerisi.
Tebriz'den, Tebriz'den.
Evet, Tebriz aynen.
Azeri deyince zaten akla bir Tebriz geliyor. Bir de neresi?
Urmiye, Erdebil, Zencan'da var.
Urmiye, Tebriz, Erdebil. En, en milliyetçisi Erdebil galiba.
Ee, yani Tebriz'de rekabet ediyorlar o konuda aynen.
Rekabet ediyorlar değil mi?
Evet. Ama işte bakalım kim kazanacak.
Aynen öyle. <laughs> Bakalım.
<chuckles>
Bakalım, göreceğiz.
Evet, aynen öyle.
Ne zamandır buradasınız?
Üç sene oldu.
üç sene oldu.
Evet.
Ne güzel, ne güzel. Ben de iki ayımı İran'da geçirdim.
Öyle mi?
Aynen öyle. Tebriz, Tahran, Esfahan, Şiraz, Meşhed. En çok Meşhed'de kaldım.
O gezi için mi gittin?
Gezi için gittim. Gezmek için gittim. Orayı tecrübe etmek için gittim. Çok da güzeldi.
Güzel.
Çok güzel memleketti. Hala şey yani orada çağıran çok arkadaşım var.
O iyi.
Aynen öyle.
İnşallah ben de Tebriz'de olduğumda gelirsin ağırlarım.
İnşallah, inşallah.
İnşallah misafirimiz olursun.
Özgür'ün doğum günü için buradayız.
Evet, aynen kutlu olsun diyelim.
Aynen. Ne demek istersin ona buradan?
Ee, Özgür Hocam, iyi ki tanıştık. Ee, bunun için çok mutluyum. Doğum günün kutlu olsun, başarıların bol olsun.
Hadi bakalım. Herkese bu soruyu soracağım. Herkese güzel şeyler söyleyeceğine, farklı şeyler söyleyeceğine eminim.
Tamam. İnşallah.
Selam.
Hello. Selam.
İs- isminiz neydi?
<laughs> Züleyha.
Züleyha. Züleyha da doğum günü kutlamasına geldi. Züleyha, Özgür için ne demek istersin?
Ee, Özgür'ü tanımıyorum. <laughs> Ama anladığım kadarıyla bu kadar insanı bir araya e, toplayabilmiş e, Özgür.
E yani.
O yüzden çok kıymetli bu. Çok teşekkür ederim kendisine. E, şu özellikle şu devirde bunu yapmak çok kıymetli. Doğum günü kutlu olsun. Nice güzel yaşların olsun.
Bak mesela Özgür vesilesiyle şimdi tanışmış olduk seninle.
Aynen, aynen öyle. Çok kıymetli. Sağ olasın.
Aynen öyle.
<laughs> Güzel yaşların, güzel günlerin, yılların olsun.
Değil mi? Amin.
<laughs> Amin.
Çekil yolumdan. Çekil. Çekil. Çekme.
Reza'yla beraberiz. Reza, Özgür için ne demek istersin?
Özgür en güzel kelime bence e, ortak nokta diyelim. Öz, ya e, bazı arkadaşları Özgür'le tanıdık.
Hı hı.
Ya arkadaşları tanıdığımızda Özgür de bizim <laughs> ortak arkadaşımızdı.
Aynen öyle.
Onu tanıdığım için çok memnun olmuşum. E, çok iyi bir insan, çok güzel bir dostum. İnşallah daima her zaman yüzü gülsün. Daima e, hayatında hep mutlu olsun.
Kesinlikle.
Teşekkürler.
Leziz aşreşti, yeme zamanı geldi. Herkes bayıla bayıla aşreş diyor şu anda.
Evet, çok güzel.
Sileyim.
Aşreşteydi değil mi?
Efendim, buyurun.
Bəli, aşreşti.
Çok lezzetli.
Aşreşte.
Selam.
İsminiz neydi?
İsa.
İsa. Özgür'ü tanıyorsunuz galiba.
Ee, arkadaşımın vasıtasıyla tanışıyorum.
Arkadaşınız vasıtasıyla. Okey.
Başka bir şey ne söyleyebilirim?
Özgür için ne demek istersin?
Özgür, yani şu ana kadar tanıştığım, e, hayattan keyif alan ve bu kadar güzel arkadaşları bir araya getiren biri olduğunu görüyorum. Yani gözlemliyorum. E, kendisini tanımak çok isterim. Öyle sevgi dolu bir arkadaş olduğunu düşünüyorum.
İsmim Mahasti.
Mahasti, ben de Kadircan. Özgür için ne demek istersin? Mahasti.
Özgür'ü seviyorum. Ondan sonra, eee, Allah ona çok güzel kırk yaş ve nice nice daha sonrasını güzel yaşlar nasip etsin.
Amin.
Amm, böyle güzel dileklerim var onun için.
Onun için onun doğum gününü kutlamaya geldin.
Aaa Evet, mutlu yıllar ona.
Amin.
Ali, Özgür'ün doğum gününü kutlamak için geldik buraya.
Merhabalar. Nice, nice kutlu yıllar. Ee, Allah Özgür gibi insanları çok nasip etsin hepimize.
Kesinlikle.
Ve çok güzel bir insan. Sadece bunu demek istiyorum.
Onun sayesinde biz de tanıştık seninle.
Tabii ki tabii ki seve seve çok güzel can dostlar bulduk.
Aynen.
Şimdi bir sürprizimiz de var hatta.
Hı hı.
İnşallah görür, beğenir.
İnşallah.
Ee, orada da bizim uzakta olduğumuz sev- sevdiklerimiz, arkadaşlarımız da uzaktan bir mesaj göndermişler. Ona da beraber bakmamız gerekiyor.
Ona beraber bakacağız şimdi.
Tabii ki seve seve. Çok iyi olur.
İyi ki doğdun Özgür.
Ben iyi ki doğdun. Gerçekten iyi ki doğdun.
İran yemeği aşveşte yani. Ev... Biliyorum, söyleyeceğim. Sabır, sabır.
Sabır.
<laughs> Erişte aşı olan e, İran yemeğinden sonra özel menü işte Azerbaycan pilavımız geldi.
Sakin. Azerbaycan pilavı.
Evet.
Onu onu çektik canım, onu çektik.
Zülfiye ablam, Zülfiye ablam Bakü e, okey elleriyle yaptı tabii. E, Murat abi.
Zülfiye Hanım. Pilavın adı nedir? Ha pardon, Zülfiye. Zülfiye.
Siz bence şunu yiyin bir sinirinizi olsun.
Şüyütlü pilav. Hadi şimdi dağıt herkese.
Hadi.
Burada dereotu diyorlar, biz şüyüt diyoruz.
Şüyütü.
Dereotulu pilav, işte döşeme pilav.
Güzel.
Dereotulu, dereotulu döşeme pilav. Ali sen bekliyordun, gel.
Tamamdır.
Ee, şeyi alayım ben.
Kim isterse alsın yemek ama şöyle bunu keselim yumurtaları.
Beyza'cığım makineyi alayım. Yazık olmasın buna, bu çok önemli.
Yumurtaları keselim.
Yumurtaları keselim ki.
Kamera çekiyor. Özgür dayı için bir şeyler söylemek ister Özgür dayı için Tavallüdüt mübarek der misin?
Özgür abin için ne demek istersin? Onu seviyor musun?
Anne oraya açabilir misin?
She needs some time. Bunu da mı söyleyeceksin? Tavallüdüt mübarek söyleyebilirsin Nehir. Çok mutlu olur.
Utandı.
Onun zamana ihtiyacı var. Söylemek ister misin Nehir? Söylemek ister misin? Mübarek, mübarek. Hadi herkes toplayalım. Tamam.
Mutlu yıllar sana. Doğum günün kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Happy birthday Özgür. Bye.
Today Özgür's birthday.
Yeah.
What would you like to say to him?
Okay. I would like to say, um, uh, Özgür, enjoy your life, your entire life. Enjoy it fully, completely. Yeah.
That's great. Nice.
Yeah.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
İsmin neydi?
Yeşim.
Yeşim. Yeşim, bugün Özgür'ün doğum günü.
Evet.
Özgür için ne söylemek istersin?
Özgür, güzel bir dost, yüreği güzel insan. Hatta çok daha ötesi. Ee, çok kıymetli benim için. kırkıncı yaş günü kırk kere maşallah.
Maşallah. Nazar değmesin, tahtaya vuralım.
<chuckles> Umarım ellilerinde görür, altmışlarında ve e, bu doğum günü kutlaması zaten artık bir geleneksel haline geldi.
Hı hı. Aynen öyle.
Her yıl umarım bu çayırda tekrardan buluşuruz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Merhaba.
Merhabalar.
Tuğçe'ydi değil mi?
Evet.
Tuğçe, Özgür'ün doğum günündeyiz. Özgür'e neler söylemek istersin?
Özgür'e, ya Özgür'le ilgili benim en aklımda kalmış, yer etmiş bir e, gezintimiz olmuştu. E, bir konser izlemiştik Anadolu Hisarı'nda. Yani hep böyle güzel hatıralar geliyor aklıma onunla alakalı. Yani çok güzel bir enerjisi var e, ve hep arkadaşlar hep onunla beraber, hiçbir zaman yalnız değil. Bunu hep hatırlasın istiyoruz. Bugün özellikle zaten bence bunun farkında ama bunu hep e, kendini yalnız hissettiği zaman hep hatırlasın istiyoruz. Dostları onunla. Teşekkürler.
Güzel şeyler söyledin.
Teşekkürler.
Siz girin, siz girin.
Hadi. Biz söyleyelim, şarkıyı kapatın. Geçmiyor ki. Dur kızım.
Biz mi söyleyeceğiz?
Evet. Şu müziği kapatır mısınız ya? Özgür beni bağırma. Bu iş böyle olur.
Evet.
Türkçesini de. Türkçesini de. Neyi söyleyecek? Neyi? Hadi söyle kızım. Bütün videoya çıktı dominantlarım Özgürcüğüm. Yapma. Dur kızım dur. Kızım dur. Al yap. Mübarek, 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 mübarek,
Mübarek, mübarek, mübarek, mübarek, mübarek.
Tamam.
Mumlar nerede?
Burada.
Hayali bu. Okey. Bir yaşam
Gel.
Hadi Özgür. Bravo, bravo. Alkış.
Bir de bıçak dansı vardı. Dur bıçak dansı lütfen.
Hayır.
Bıçak dansı. Nasıl bıçak dansı?
Hayır.
Ben bilmiyorum. Öyle bir şey mi var? Bilmiyor musun? Nerede bu İranlar ya? Bıçak dansı.
Patrick yapmıştı, çok komikti hatta. <laughs>
Sen nasıl Şirazlısın? Şirazlar
Ben, ben de
Evet, evet.
مبارک مبارک تولدت مبارک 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 تولد مبارک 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 تولدت مبارک. یا شمع رو صد سال زنده باشی.
Çiçek gelmiş.
یا شمع رو
Çiçek, çiçek, gel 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 gel. Gel buraya, buraya gel.
تولد تولدت مبارک مبارک.
Deryada deryalıklar, ay gülüm suda oynar balıklar. Deryada deryalıklar, ay aman suda oynar balıklar.
Yarın sal boynuma, değiller ayrılık var. Ölürem, sevirem yar seni ben yar, sevirem ay bala. Sevirem yar seni ben yar, sevirem ay balam ey.
Yek bedahe. Yek bedahe kötü.
بگشا ز بویت گرهی چنده ای مه، تا بگشایی گرهی شاید ز دل دیوانه. تا بگشایی گرهی شاید ز دل دیوانه. ای در مویت دارد خانه، مجروح گردد چو زنی هر دم شانه. مجروح گردد چو زنی هر دم شانه.
Gözlerim yaşlı qalar. Olmayaydı bir ayrılık bir ölüm, heç biri olmayaydı. Bu qala daşlı qala, cınqılı daşlı qala. Korkuram yar gəlməyə, gözlerim yaşlı qala. Bu qala daşlı qala, cınqılı daşlı qala. Korkuram yar gəlməyə, gözlerim yaşlı qala. Bulaq başı olar, üstü dolu qız olar. Əyin dəsmalın götür, mən götürsəm söz olar. Bulaq başı toz olar, üstü dolu qız olar. Əyin dəsmalın götür, mən götürsəm söz olar. Bu qala daşlı qala, cınqılı daşlı qala. Korkuram Yar gelmeye, gözlerim yaşlı qala. Bu qala daşlı qala, dünyanı daşlı qala. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı qala. Bu
Qaş qabağın yerlə gedir, de görüm neyləmişəm.
Neylemişəm?
Ürəyim cüp-cüp edir, de görüm neyləmişəm.
Yüreğim cüp cüp de görüm neylemişəm.
Qaş qabağın yerlə gedir, de görüm neyləmişəm.
Ağın yerle gedir, de görüm neylemişəm.
Ürəyim cüp-cüp edir, de görüm neyləmişəm.
De görüm neylemişəm.
Bir günah yoxdur inan, varsa de olum qurban. Günahım yoxdur inan, varsa de verim qurban.
Gel. Çok sevdiğim şarkılardan.
Bir mənə bax naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə. Bir mənə bax naz eyləmə, bir mənə bax naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə. Qaş qabaq tökmə belə, de görüm neyləmişəm. Gəl mənə naz etmə belə, de görüm neyləmişəm. Qaş qabaq tökmə belə, de görüm neyləmişəm. Gəl mənə naz etmə belə, de görüm neyləmişəm. Qaş qabağın yerlə gedir, de görüm neyləmişəm. Ürəyim cüp-cüp edir, de görüm neyləmişəm. Qaş qabağın yerlə gedir, de görüm neyləmişəm. Ürəyim cüp-cüp edir, de görüm neyləmişəm. Bir günahım yoxdur inan, varsa de olum qurban. Üzərəm bu hala mən, ölərəm qala mən. Bir mənə bax naz eyləmə, bir mənə bax naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə, naz eyləmə. Qaş qabaq tökmə belə, de görüm neyləmişəm. Gəl mənə naz etmə belə, de görüm neyləmişəm. Qaş qabaq tökmə belə, de görüm neyləmişəm. Gəl mənə naz etmə belə, de görüm neyləmişəm. Qaş qabaq tökmə belə, de görüm neyləmişəm. Gəl mənə naz etmə belə, de görüm
Şimdi eve geldim. Harika bir gündü. Özgür'ün doğum günü vesilesiyle çok güzel insanlarla tanıştım. Çok eğlendim. Müzikler, enstrümanlar, müzisyenler, insanlar, danslar harikaydı. Özgür iyi ki var. Ve videonun sonunda ben de Özgür için birkaç şey söylemek istiyorum. Özgür dostum, iyi ki varsın. İyi ki seni tanımışım. Sen olmadan bu hayat çekilmez. Videoyu o sözle sonlandırıyorum. Hayat yaşamaya değer.